Tekrar merhaba. Bir önceki videomda bu şehir içinde sürüş konusunu parça parça ele alacağımı söylemiştim. Şimdi o videonun ikinci bölümüyle tekrar karşınızdayım. Bu bölümde de kısaca size trafik lambalarından bahsetmek istiyorum. Bir motosiklet sürücüsü olarak şehir içinde trafik lambalarına yaklaşırken, trafik lambalarından geçerken nasıl bir davranış sergilememiz gerektiğini kendimce, kendi doğrularımla, kendi uyguladığım şekilde size aktarmaya çalışacağım. Bir kere e, hepinizin malumu İstanbul gibi bir şehirde trafik lambaları her zaman işe yaramıyor. Yani yeşil yanıyor olması demek illa sizin geçebileceğiniz anlamına gelmeyeceği gibi kırmızı yanması demek de diğer sürücülerin mutlak suretle duracağı anlamına gelmiyor. Bu gerçeği bir bilip kabullenmek lazım. Evet, yanlış olduğunu biliyoruz ama gerçek bu. Madem gerçek bu, bunu kabul edip kendimizi güvence altına almamız gerekiyor. Bundan şunu kastediyorum. Siz yolunuzda gidiyorsunuzdur, size yeşil yanıyordur. Nasıl olsa bana yeşil yanıyor hırsıyla sağınıza solunuza bakmadan o kavşağa girip çıkmaya çalışmayın. Çünkü sağdan veya soldan o sırada kendine kırmızı yanan bir araç ama hata sonucu gayri ihtiyari ama kasıtlı olarak o kırmızı ışıkta geçmeye çalışıyor olabilir. Bu riski bilmeniz lazım. Araç kullanırken bu kullandığınız araç ne olursa olsun, bu motosiklet için de geçerli, araba için de geçerli, kamyon, tır için de geçerli. Eğer trafikte bir araç kullanıyorsanız, yani sizden başka insanların da kontrol ettiği araçlar varsa hata faktörünü bir kere her zaman düşünmek zorundasınız. Kurallar elbette var trafiği düzenlemek için ama bu kurallara uymasını beklediğimiz canlı bir insan neticede. Dolayısıyla bu insanın bir hata yapma payı da her zaman vardır. Kasıtlı olmasa bile, yanlışlıkla dahi olsa insanların hata yapma payını göz önünde bulundurmak lazım. Herkes kurallara yüzde yüz uyacakmış ve kimse hata yapmayacakmışçasına sürerseniz eğer e, büyük tehlike altındasınız demektir. Dolayısıyla insanların hata payını kabul edip ona göre sürüş yapmak bir motosiklet kullanıcısı için hayat uzatacak bir e, bakış açısı olur.
Evet, buna değindikten sonra az önce söylediğim gibi size yeşil, yandan gelen araçlara kırmızı yanıyor olması trafik lambasında sizin oradan mutlak suretle güvenle geçebileceğiniz anlamına gelmez. Burada bir tehlike, bir risk oluşma ihtimali vardır. Bunu unutmayalım. İkincisi, yine şu anda bu yolun boş olduğunu varsaysaydık eğer, ileride yeşil yandığını görüyorum. Bana nasıl olsa yeşil yanıyor diye yolumda giderken birazdan kırmızı yanacağını biliyorsam eğer, bu gerek sarıya döndüğü için trafik lambası olabilir veya bazı trafik lambalarında biliyorsunuz saniye sayma özelliği var. Arkamdaki araba çarptı, çarpsaydı. Efendime söyleyeyim. İşte böyle şeyler var. Şimdi bu arkamdaki adam acaba yanlışlıkla mı çarpmıştır? Yoksa farkına mı varmamıştır, dalmış mıdır? Neyse, çok da önemli değil. Ne diyordum? Birazdan trafik lambasının kırmızıya döneceğini görebiliyorsanız, sezebiliyorsanız bir kere mutlaka geçmeye değil, durmaya hazırlanacak şekilde yolunuza devam edin. Yani aa, birazdan kırmızı yanacak, ben hadi gaza asılayım da devam edeyim demek yerine hadi ben vites küçülteyim, fren yapayım da durmaya hazırlanayım demek daha emniyetli bir davranış şekli olur elbette. Siz trafik lambasına ulaştığınızda halen yeşil yanıyorsa tabii ki durmayın, devam edin ama durabilecekmişçesine hızınızı ve sürüşünüzü adapte edin bu duruma. İkinci bir hususta, varsayalım ki kırmızı ışıktasınız ve en önde bekliyorsunuz. Yeşil yanar yanmaz hemen sağda solda başka hiçbir araç kalmamışçasına birden yola atlamayın. Motosiklet seri bir araç, tahmin edilenden çok daha hızlı kalkabilen, hızlanabilen bir araç. Diğer araçlar, diğer arabalar gibi, kamyonlar, otobüsler gibi değil elbette. Az önce söylediğim durumda dedim ya, kendini son anda ya kırmızı yanmak üzere ben buradan geçerim diye hızını kaptırmış gelen biriyle siz de bana yeşil yandı hadi ben şuradan uzayıp gideyim diye aniden kalkmanız halinde kavşağın ortasında burun buruna gelmeniz içten bile değil. Dolayısıyla trafik lambasında kırmızı yanarken en önde duruyorsunuz. Yeşil yandığı anda kontrolsüz bir şekilde sağınıza solunuza bakmadan motorunuzun tüm gücüyle kalkmaya, yola çıkmaya çalışmayın. Sağınızı solunuzu yine de kontrol edin. Son anda kırmızı ışığın böyle yeni yandığı anda halen geçmeye çalışan bir araç olabileceğini hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Çünkü bu İstanbul trafiğinde maalesef çok karşılaştığımız, çok denk geldiğimiz bir durum oluyor.
Trafik lambaları ile ilgili değinmek istediğim bir husus daha var. Trafik lambalarında kırmızıda beklerken ne şekilde durmamız ve ne şekilde beklediğimizle ilgili. Bu aslında tabii ki bütün sürüş eğitimlerinde, bütün bu konuyla ilgili yazılmış yazılı materyallerde, dokümanlarda var olan bir bilgi ama belki unutmuş olanlarınız vardır. Belki denk gelip okumadığı için bilmeyenleriniz vardır. Yanlış anlamayın, yani tamamen iyi niyetle ve samimiyetle söylüyorum bunu. Yapmamız gereken şey şu. Bir kere trafik lambasında eğer en öne geçebilmişsek, en öndeysek, yani e, araçların arkasında değil, kırmızı ışık çizgisinin en önünde biz duruyorsak eğer, yapmamız gereken birinci şey şeridin ortasında durmak. Bu sayede kırmızı ışıkta beklerken sağımıza veya solumuza bir araç girmesini engelleyebiliriz. Bunu engellememizdeki amaç nedir? Bakın şu anda az önce söylediğim örnek olduğu gibi sağ çizgim burada, sol çizgim burada, şeridin ortasında duruyorum. Önlemeye çalıştığım şey sol tarafıma bir araç daha gelmesi veya sağ tarafıma bir araç daha gelmesi. Bilhassa sol. Niye sol onu söyleyeceğim birazdan. Ayağınız yerde, yandaki araba çok yakınınıza girer, ayağınızın üstünden geçme ihtimali bile vardır ki başıma geldi. Bunu da başka bir videoda ayrıca anlatacağım. Böyle bir tehlikeyi baştan bertaraf etmek için hemen sağınıza veya solunuza bir araç gelmesini engelleyebilirseniz trafik lambasında beklerken bu güvenlik hanenizi bir artı olarak yazar. İkinci bir hususta esas kitaplarda bahseden ve değinilen konu da budur. Esas söylemek istediğim buydu. Trafik lambasında beklemenin kuralı şudur. Motorunuz birinci viteste olur. Yani vites boşa alınmaz. Eliniz debriyajda olur bu sebepten dolayı eğer düz vitesli motosiklet kullanıyorsanız. Sol ayağınız yerde olur. Motoru ve kendinizi tutabilmeniz için. Sağ ayağınız arka frende olur. Yani pedalın üstünde. Sağ eliniz de gazın üstünde olur. Bu en güvenli bekleme pozisyonudur. Neden bu şekilde beklemek en güvenlidir? Çünkü siz kırmızı ışıkta beklediğiniz zaman zarfında ola ki arkadan gelen trafikte, arkadan gelen araç sürücüsünde dikkat dağınıklığı olmuştur, herhangi başka bir şey olmuştur, teknik bir sorun olmuştur ve duramayacağını hissediyorsunuzdur. Aynadan baktınız, üstünüze durmaya niyeti olmayan bir araç geliyor. Bunu fark ettiğiniz anda az önce söylediğim pozisyonda hemen gaz verip yola devam edebilme ve kendinizi o olası tehlikeden kurtarma şansınız vardır. Yok eğer nasıl ben kırmızı yandı, uzun sürede bekliyorum, aman elim yorulmasın, ee, vitesi boşa alayım, iki ayağımı da yere koyayım, öyle bekleyeyim derseniz eğer, az önce anlattığım örnekteki gibi bir tehlikeyi sezdiğiniz anda sizin o tehlikeden kaçmanız için birkaç saniyeye ihtiyacınız olacaktır ve emin olun öyle bir durumda o birkaç saniye ölümle yaşam arasındaki ince çizgi olacaktır. O yüzden riske atmayın kendinizi. Kırmızı ışıkta bekliyorsanız, birazdan yeşile döneceğini ve yolunuza devam edeceğinizi biliyorsanız vitesi boşa alıp beklemeyin. Her an yolunuza devam etmeye hazır bir şekilde bekleyin. Bu sizin güvenliğiniz için önemli.
Kırmızı ışıkla ilgili de söyleyeceklerim zannediyorum şimdilik bu kadar. Bundan sonrasını bir sonraki videomda yine anlatmaya devam edebilirim. Şimdilik hoşça kalın, güvenle sürün, güvenle kalın.